Arkadaşlar, bugün Clash Mini'den tekrardan karşınızdayım. Geçenlerde arkadaşlar, yani dün galiba, aynen Grandmaster'a çıktık. Büyük Usta'ya çıktık. Bugün tekrardan Rumble oynayacağız ama biz burada şey oynayacağız. Shield ya işte bu elemanla oynayacağız. Neyse, o kadar da önemli değil ismi. Arkadaşlar, umarım yani videoyu beğenirsiniz. Clash of Clans'ta, pardon, Clash Royale'de atıyorum. Ama Clash Royale çok fazla izlenilmediği için, biraz hani kötü olduğu için fazla atmıyorum. Dün aslında Clash Mini atacaktım da Clash Royale attım. Bir aksilik çıktı videoda. 25 dakikalık videoyu kaydetmemişim. Videoda sıkıntı çıkınca ben de yapmak zorunda kaldım. Ekstradan 6 yıl verecekmiş 3 saniyeliğine. İşimize yarar mı? Kesinlikle yarar. İki kişiye vursun. Belki adam bir kişi koyar falan filan. Hiç uğraşmayalım biz onunla. Rakiplerimize ne var? Goblin var ama mızraklı Goblin. Mini Pekka'sı varmış Barbar'la beraber. Öbüründe ne varmış? Bu şey ya. Kraliyet şampiyonu. Bir de bunun ismi neydi? Bir de Prens varmış. Güzel. De bizimki vurmuyor ya. Keşke vursa. Arkadaşlar, yalnız bu özellik bayağı iyiymiş yerdeki. Her 6 saniyede, pardon, her 3 saniyede 6 can yeniliyor. Bu bayağı sağlam. Güzel, onu bizim şeyimizin olması güzel oldu da. Neyse. Şöyle bir atıcıyı kesinlikle alacağım. Burada mini Pekka'yı absorbe etmek istiyorum. Bizim için sıkıntı bir kart. Buna rahatlıkla vurabilir çünkü. Bir tane şey açmış aynen. Şampiyonlara %100 kritik vuruyor. Yani 3 değil 6 vuracak. O yüzden hiç acımayacağım. Atacağım, bir de özellik basacağım. Arkaya itsin, kendine de yaklaştırmasın. Güzel. Bakalım, zaten şimdi bunu yapacağız. Normal Goblin almış. Bu da Goblin almış. Bunu almış. Oduncu almış. Yine iyi gibiyiz. Kraliçede falan şuradaki adama kesinlikle antiyiz. Bu elemanımız özelliği doldu mu rakiplere yansıtıyor şeyini. Ve o bölümde birazcık da olsa can yerini yeniliyor. Zaten çok güzel. Güzel. İki kişi ulti atıyormuş. Güzel güzel. Adamı gönderdiler. Ama biraz yavaş vuruyor. Hatta bayağı bir yavaş vuruyor ya. 0-6 saldırı hızı çok az. Neyse, problem değil. Zaten o boşa doğru koşacak prens. Burada normalde şifacı alırdım ama bu sefer balık adamı alacağım. Yanlış değilse ismi. Ya verdin de adam prens koşuyor ya.
Neyse. Bunu şuradan oynatalım biz. Geç. Sen bir de özelliğinle beraber 5 tane de 8 tane vur. Sen çok tatlı bir insansın. Çok güçlü, çok sevdiğim bir kart. Yani iyi gibi ya. Kart gerçekten güçlü. Ve bir de 3 leveldeyken bir kişi öldürdükten sonra zaten daha durdurulmuyor. Baksana da ya. Arkaya aldı onun prensi. Yapacak bir şey yok o tarafa. Onun prensi de can yeniliyor. O da o şey almış. Büyük ihtimal burayı kaybettik ya. Aynen. Prens bizi bayağı bir bozdu ya. Arkayı temizledi ya. Prense bir önlem şart arkadaşlar. Onu fark ettim yalnız. Neyse, büyücüye gerek var mı? Yok. Arkadaşımız var. Madenci çok iyi gider o tarafa. Sağ mı kullansam, sola mı kullansam? Sağ kullanacağım çünkü şu arkadaşımızın kraliyet şampiyonu da sağ tarafta. O yüzden güzel. Kötü değil. Sen bana ver bunu. Bir de bana bunu ver. Bir de şuradan enerji azalt ya. İkili vurma özelliğini açmak çok isterdim de. İnşallah yani büyücüye vurur. Ama biraz kötü durumdayız aslında. Çünkü bu bizi zorlayacak. 3 tane de tank almış ona koyabileceği. Neyse güzel. Bu tarafı aldık rahatlıkla. Ya bizim madenci kime vuruyor ya? Alamadık galiba ya. Aynen. Bir tur daha verdik. Kaybetme lüksümüz yok. İyi destekleyemiyoruz şu an oyunumuzu. Son seçimlerimiz bunlar. 5 tane takas hakkım var. Şifacı istiyorum. Aslında en başta almalıydık da. Neyse. Güzel. Sonunda verdi. Bunu nerede kullanalım? Ya kullanmak istiyorum da şu taraf rahatlıkla alıyor ya. Sen bunu al. Biraz saldırı hızın artsın. Zaten etrafta sakat sakat geziyorsun. Hiç vurmuyor ya. Neyse, sesim biraz kötü gelebilir. Kusuruma bakmayın o yüzden. Üçledik onu şimdi. Madenciye bir güveniyorum. O da ne vermişiz ona, aynen. Diyeceğim de. Yok, alamazlar ya.
Bak madenci aynen madenci bizi taşıdı ya. Aldık şu maçı. Bunu eledik. Bir kişi daha elendi zaten. Şimdi final maçına kaldık. Çok güzel. Ama baksanıza hala ölmüyor. Hani yerden özelliği aldı ya. Bayağı problem ya. Umarım sesim iyi geliyordur. Bu arkadaş da zor da. Neyse şuradan ekstradan heal'ımızı alalım. Şimdi tek yükseltme hakkımız var. O da madenci verseydi de keşke. Sattık mı bakacağım da. Satmış olabiliriz ya. Keşke madenci verseydi. Çünkü atıcı bizim madenciye bir tane vuruyor. Diyeceğim vurmadı. Çok güzel. Lan oğlum. Hadi lan vur. Ya alırız da. Yine de zorluyorlar ya. Güzel aldık daha buradan maçı vermeyiz diye düşünüyorum da. Aynen. Bak hakikaten bol şans değildi aslında. İyi oyuncu diyelim biz buna. Diyemedik. Güzel. Birinci olduk. Şu bayağı güçlü ya. O zaten bizim iki defa kaybetmemize neden oldu. Alalım şunu. Açalım şeyimizi. Arkadaşlar bu kısımdan sonra bir Rumble, pardon bir düet girdim ama o düet maçımda rakibim AFK'ydı. O yüzden orayı koymadım. Kendinize bakın arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.